Herkese merhabalar sevgili YouTube, bir P U B G Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar üçüncü hafta görevlerimiz geldi ama ben size dördüncü hafta görevlerini göstereceğim. Videoyu görevlere geçmeden önce videoda lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer görevlerde zorluk çekiyorsanız beni oyundan ekleyebilirsiniz. Açıklamada I D numaram yazıyor. Ya da Discord sunucumuza da gelerek oradaki arkadaşlarımızla birlikte bu görevleri yapabilirsiniz. Hemen şöyle Royal Pass'a gelelim. Diyor ki klasik modda jet ski, klasik modda hava yardımı zırhlı araç, klasik modda canavar kamyon. Herhangi biriyle bu görevleri yapabilirsiniz. Size önerim jet ski. Klasik modda beş defa sağlık çantası kullan. Bunu arkadaşlar Livik'te rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Klasik modda sekiz maçta başlık üç ögesi al. Şahmi, Sanhok, Pochinki, Erangel veya San Martin, Miramar bölgesinde taarruz tüfeğiyle on dört düşman öldür. Biz hemen kartımızı kullanalım. Diyor ki arenada M bin on dört pompalı ile veya klasik modda dört düşman öldürerek bu görevi yapın diyor. Arenada vektör ile veya klasik modda vektör ile on iki düşman öldür. Bitki tehditinde dört defa malzeme hücresini çağır ya da üç bin mikronükleus topla. Klasik modda bir takım olarak üç defa tava ile düşman öldür. Dördüncü hafta görevleri bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çok seviliyorsunuz. Bay bay.